Kaymaklı Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere ekmek dolması yapacağım. Ekmek dolması derken hangi yörenindir, kimler yapar çok da bilmiyorum açıkçası. Ama benim çocukluğumun lezzeti, annem yapardı bize ve çok da severek yerdik. O yüzden şimdi başlayalım. Malzemelerimiz 2 orta boy soğan, 1 yuvarlak ekmek ve yarım kilo kadar da kıyma. Şimdi soğanlarımızı doğramayla başlayalım işe. Doğramış olduğumuz soğanları ocağa alıyoruz. Ben bir miktar zeytinyağı, bir miktar da tereyağıyla kavurmak istiyorum bunları. Zaten kıymalı olacağı için biraz sonra kıymayı ilave edeceğim. O yüzden çok yağ kullanmamaya özen gösteriyorum. Soğanlarımız burada kavrulsun. Şimdi gelelim ekmeğimize. Ekmeğimizi alıyoruz. Ortasından bir yuvarlak tencere açıyorum. Bir taraftan kıymam kavruluyor, bir taraftan da maydanozumu doğradım. Bir diş de sarımsağımı doğradım. Şimdi bu şekilde kıymamı da koydum. Kıymam kavruluyor. İçine baharatlarımı atacağım. Tuz, karabiber, kekik, pul biber ve sarımsak. En son indirmeye yakında maydanozumu koyacağım.
Açmış olduğumuz tencereden elimizle ya da bir çatal yardımıyla içini boşaltıyoruz ekmeği. Bu ekmekleri isterseniz daha sonra kavurmuş olduğunuz kıymayla karıştırabilirsiniz ama ben karıştırmayacağım. Ekmekleri kullanmayacağım çünkü daha az ekmek tüketmek istiyorum. Zaten ekmek dolması bir de ekmekli olmasın. Siz nasıl düşünürsünüz bilemiyorum tabii. Normalde yuvarlak ekmekleri her fırında bulabilirsiniz. Özel olarak bir dolmalık ekmek diye önceleri vardı. Hatta bu üst kısmı, şu kısım, şu kısım böyle kesilmiş şekilde olurdu. Oradan kapağını çıkartması çok daha rahat olurdu. Ama şimdi ben normal yuvarlak ekmekten yapıyorum. Evet, kavrulan kıymalarımızı şimdi ekmeğimizin içine dolduruyoruz. Evet, kıymaları doldurduk. Şimdi kapağını kapatıyoruz. İçinde hazine dolu. Hazine. Şimdi bir tencere alıyorum. Tencereye ocağımıza koyuyoruz. Fakat tenceremizin içerisine bir bardak su koyuyoruz. Bir bardak suyumuzu koyuyoruz. Bu yemeğimiz çünkü bizim buharda pişecek. Bende şöyle bir aparat var. Şöyle süzgü ama ters kapatıyorum. Ekmeği bunun üzerine yerleştireceğim çünkü. Ekmeğimi alıyorum. Ondan sonra altını açıyorum.
Edelim. Buharda çok güzel pişiyor.
Evet, şimdi de üzeri için yağ yakıyorum biraz.
Yumuşamış bir vaziyette. Devam.
Biraz tereyağı, biraz da zeytinyağı kullandım. Tereyağımın çünkü yanmasını istemiyorum. Fazla yanmadan. Zeytinyağı şimdi ona yakışır mı diyeceksiniz belki ama biz Egeli olarak zeytinyağı bize çok ağır ya da farklı bir lezzet olarak gelmiyor.
Biz beğeniyoruz. Ama tercihen siz farklı bir şey kullanabilirsiniz. Yalnızca tereyağı kullanabilirsiniz. Yağım biraz ısındıktan sonra içerisine kırmızı toz biber. Toz biberiniz yoksa pul biber de olur. Evet, şimdi artık büyük buluşma. Ekmek dolmamız bu şekilde. Şimdi bunun üzerine sarımsaklı yoğurt dökeceğim. Daha sonra da pul biberli yağdan. Evet, muhteşem gözüküyor. Bunu da normal bıçakla kesip servis yapabiliriz şimdi. Evet, bir parçasını aldık. Bu şekilde. İçerisinden hiçbir şey dökülmedi. Gayet dolu dolu kıymalarımız ve enfes sarımsaklı yoğurdun kokusuyla muhteşem bir yemek ve doyurucu. Çocuklar için çok güzel bir yemek olur. Tercih ederseniz yapabilirsiniz tabii ki. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Afiyet olsun.